Evet. Tefal 75 model kutu açılışımızı yapacağız. Şimdi birazdan.
Kabardı burada.
Evet, bakalım kutu açılışımız. Evet, kutu böyle dikine açılıyor. Tabii ki evde hayvan beslemeye müsait bir şey deniyor. Bizde de şu şekilde açtık bunu. Asım, al sana kitap. Bir tane kitapçık çıkıyor. Evet. Evet, güzel kalın bir şöyle kartonu var. İçinden ne çıkıyor bakalım. Şarj aleti bu kadar mı zayıf? Demek teknolojik. Evet, cihazımız böyle. Durduralım. Poşetten çıkarttık. Burada lazer görme noktaları var. Gayet şık. Şöyle bunlarla etrafı tarıyor. Evet. Şu şekilde ürünü yakından inceleyelim. Çift fırça var.
Biye biye biye.
Çift fırçayla etrafı alacak. Böyle güzel. Dakika bir gol bir çocuğunuz hayvan.